Hocam. Ee, ben Furkan DOGRUGOREN. Sabahattin Zaim Üniversitesi'nden geliyorum. Bölümüm İngilizce Öğretmenliği. Ee, çok fazla kitap konuştuk. Kitap konuşunca da aklıma bir soru geldi. Aslında başka bir sorum vardı. Ee, Müslüman kimlik inşasını yapmadan Batı, Batılı klasikleri okuyabilir miyiz? Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, mümkün değil o. Yani okursunuz ama anlamazsınız.
Yavrum benim.
Önce men ara men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu veya men arafe rabbehu fakat arafe nefsehu. Anlatabiliyor muyum? Kendinizi tanımadan başkasını anlayamazsınız. Çünkü mukayese edemediniz. Edemezsiniz. Siz eğer e, Nedim'i bilirseniz, Fuzuli'yi bilirseniz Victor Hugo'yla, e, Lamartine'le mukayese edersiniz. E, onun için önce kendimizden başlayacağız. Kendi şairlerimizi. Mesela Lamartine, Alphonse de Lamartine bundan iki yüz sene önce Paris'ten gelmiş, burada yaşamış. İstanbul'da yaşamış. Onun bir şiiri var. Diyor ki bir gün İstanbul'da o kadar güzelmiş ki deniz falan. E, o temps suspend ton vol diye. Fransızca biliyorsunuz hepiniz. Efendim, ey zaman dur akma diyor. Yani değişmesin bu güzellik falan. O kadar. Ha, ama bunu söyleyebilmek için şair olmak lazım. Duymak lazım. Duyabilmek için de okumak lazım. Önce kendi şairlerimizden, sonra başkalarından diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İkinci sorunu da yöneltebilirsin.
Ne sordu Furkan?
Ee, İkinci soru aslında alakasız bir soruydu.
Olsun.
Ee, Avrupa Birliği'ne girmeli miyiz diye bir soru vardı. Onu sorabilir miyim?
E ben size söyleyeyim. Ben siyasetçi değilim, ekonomist de değilim. Ama Avrupa'da yirmi, yıllarım geçti. Onlar sizi almaz. Ya sizde ne var ki oraya koşuyorsunuz ya?
Hocam
Onlar orada, bakın ben yirmi otuz sene Avrupa'da yaşadım. Orada insaniyet yok. Biz, biz derken İslam ülkelerini söylüyorum. Onları örnek almaya başladık. Ahlakımız bozuldu ya. Ahlakımız bozuldu ya. Size bir şey söyleyeceğim. Ee, yeni evlenmiştim. Hanımla gittik Paris'e. Bir oda tutabildik bir apartmanda falan. Ee, bir gece kapı çalındı akşam üzeri.
Hanım açtı, dedi ki Dominik geldi. Dominik bir Fransız kızdı. Tanışıyorduk falan. Ee, Allah Allah, bu saatte Dominik'in ne işi var? Kapıya baktım. O zaman hanım İngilizceyi, Fransızcayı öğrenmemişti daha. Dedim Dominik, qu'est-ce qui se passe, ne oluyor falan. Ağlıyor Dominik. Buraya dikkat edelim. Dedi ki ben bugün on sekiz yaşına bastım. Annem babam dediler ki artık git başının çaresine bak. Benim de gidecek yerim olmadığı için size geldim, ben ne yapayım diye. Müslümanlar öyle değil diye. Allah Allah, bir oda var. E yani burada nasıl olur? Hanım dedim bu akşam Dominik de bu. Burada yatsın bu kanepede. Ben bir arkadaşın yanına gider yatarım. Düşünebiliyor musunuz? Avrupa bu. Ama gittikçe Müslümanlar da onlara benzemeye çalışıyorlar. Onun için bir yere varamıyoruz. Bir şey anlatacağım. Ee, ben hayvanları çok severim. Kuşları da severim. Sülün kuşunu gördünüz mü? Sülün. Çok güzel bir kuştur. Allah'ın yarattığı bütün renkler üzerinde var. Ama onun da bir kusuru var. Benim çok kusurum var, onun bir tane var. Nedir o? Yürümesini bilmez. Küt ayakları var böyle. Ondan sonra bir gün Sülün demiş ki ya ben de e, keklik gibi yürüyeceğim falan. Uğraşmış, uğraşmış, becerememiş, demiş ki ya ben beceremeyeceğim. Kendi yürüyüşüme döneyim demiş. İnmiş, onu da unutmuş. Bugünkü salak yürüyüşün başı orada. Bir oraya bir oraya. Şimdi bizler Avrupalı olacağız. Ne Avrupalı olabildik ne Asyalı kaldık. Ne lüzum var ya? Konyalı kalın, Siirtli kalın, Erzurumlu kalın, İstanbullu kalın. Niye illa gidip New Yorklu olacaksın? Paris'te olacaksın? Olamazsın. Bu tabiata aykırıdır. Arkadaşlar, siz kırlangıcı götürüp Erzurum'da yaşatamazsınız. O sıcak ülkenin yeri, kuşudur. Anlatabildim mi? Onun için herkes Allah'ın bir ayetidir. Dünyada insan kadar Allah'ı gösteren bir şey yoktur. Ben bütün dünyayı gezdim. Birbirine tıpatıp benzeyen iki insan görmedim. İkizler dahil. Bunu sadece Allah yapabilir. Dünyanın en büyük ressamı Picasso gelsin, deyin ki birbirine benzeyen iki yapamaz.
Onun için Allah'a biz bağlı. Allah bizi böyle yaratmış. Nasıl yarattıysa öyle olacağız. Evet.
Nitekim iki göz, bir burun, bir